Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Ee, bu videoda bilgisayar programcılığı bölümü okunur mu biraz buna değinmek istedim. Yalnız videoya geçmeden önce e, burada beni izleyen herkese teşekkür ederim. Çünkü dün YouTube'da ve Instagram'da e, işte anestezi bölümü okunur mu diye bir video paylaşmıştım. Videonun başında bazı psikolojik sorunlarım olduğunu ve zor bir süreçten geçtiğimi söylemiştim. Sağ olsun bazı üç beş arkadaş e, videoya yorumlarda destek e, olduğunu e, ve güzel mesajlar paylaşmışlar. Herkese çok teşekkür ederim, sağ olun. Özellikle insan hayatının bazı dönemlerinde gerçekten yalnız hissedebiliyor. Sağlık sorunları, psikolojik sorunlar, başka sorunlar hepsi üst üste gelebiliyor. Çok yalnız olduğu dönemler olabiliyor. Böyle dönemlerde insan az da olsa destek gördüğünü hissetmesi pozitif anlamda iyi olabiliyor. Şimdi dostlar, öncelikle bilgisayar programcılığı okunur mu? Ee, yani tam okunmaz demek istemiyorum. Şöyle, şimdi dostlar öncelikle bilgisayara, kodlamaya, yazılıma ilgin varsa okunur. Ancak kalkıp da hiç bilgisayar açıp kapatmayı bilmiyorsun. Sıfırsın. Sadece kazanması nispeten diğer ön lisans alanlarına göre daha kolay ya da işte kazanabilirim mantığıyla, nasıl olsa orada öğret- öğrenirim mantığıyla gidilebilecek bir bölüm değil arkadaşlar bilgisayar programcılığı. Çünkü artık bilgisayar e, bilgisayar mühendisi olmasına gerek olmadan, e, yazılım mühendisi olmasına gerek olmadan birçok insan bu sertifikalarla, kurslarla, hatta YouTube'da video izleyerek bile yazılımcı olmaya çalışıyor ve çok fazla yazılımcı türemeye başladı bundan dolayı son yıllarda. Mesela adam iki yıllık bilgisayar programcılığı bitirmiş, Instagram biosuna bilgisayar şey yazılım mühendisi yazabiliyor. Yani yazılım mühendisi olmak için ya da yazılımcı olmak için e, illa okum bunun okuluna gitmeye gerek yok. Biraz günümüzde artık bu iş alaylılar da yapmaya başladı. Yani hiç okula gitmeden dışarıdan öğrenerek de yapmaya başladılar. Onun için yazılıma gerçekten ilginiz varsa ya da hiç yazılım bilmiyorsun, ben bunu işte üniversitede öğrenirim hocam sorun değil diyorsan, ben yine de bilgisayar programcılığı istiyorum diyorsan kardeşim, o zaman kaliteli bir yerde okuman lazım. Nedir bu kaliteli yer? Ankara'da bulunan, İstanbul'da bulunan, İzmir'de bulunan köklü üniversitelerdir. Buradaki ders program, şey buradaki dersler, hocalar, oradaki çevre sana yazılımla ilgili çok şey katar. Orta düzey bir üniversitede okuyacaksan bile, sıralaman çok iyi değilse bile yazılıma ilgin olması lazım bu bölüm için. Programcılığa ilgin olması lazım. Yazılıma ilgin yok, programcılığa ilgin yok, hiçbir işe, hiçbirine ilgin yok ve ortalama bir yerde geliyorsa tavsiye etmiyorum. Ama çok ilgin varsa, ortalama bir yerde olsa tavsiye ederim dostlar.